Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, İzmir'de düzenlenen 16. Uluslararası Turizm Ticaret Fuar ve Kongresi'ne katıldı.
Başkanımızın turizmcilerle çok iyi iletişim kurması, istişareye önem vermesi, ortak akla önem vermesi turizmciler için en kıymetli şey. Bütçesini maksimum kullanarak elinden geldiği kadar bir imkansızı başarıyor.
Büyükşehirimizin de özellikle Antalya'mızın tanıtımı anlamında doğudan batısına kadar Muhittin Başkanımızın destekleriyle onun öncülüğünde güzel bir stand oluşmuş. Muhittin Başkanıma tekrar çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık.
Fuar kapsamında Muhittin Böcek, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya ile turizm konulu oturumda bir araya geldi.
Türkiye'nin gerçekten ilk sırada 700 bin yatak kapasitesi olan 13 milyon 200 bin yabancı turist ziyareti yapıldı dün itibariyle. Bunun yanında 10 milyon 200 de yurdum insanı geliyor. Şimdi bir konaklama vergisi çıkıyor. Bu turizmcilere büyük tabii ki cirodan olduğu için büyük zararı olacaktır turizmci dostlarımızın. Aslında baktığımızda altyapıyla ilgili bir defa yani o ülkelerde şehircilik vergisi o ilin belediyesine, yerel yönetimlere gider direkt para. Burada bakanlığa gidecek. 26 milyona ev sahipliği yapıyoruz. Havası, suyu, altyapısı, arıtmalar dahil olmak üzere. Ve karşılığında yerel yönetim olarak 2 milyon 618 bin için gelen parayla hizmet etmeye çalışıyoruz. Buradaki bu turizm benim dağdaki çobanlık yapan vatandaşımı da halket yaptık. Oradaki hayvancılıkla ilgili destek veriyoruz. O üreticilerin sulama kooperatiflerinin %80'e yakın enerji parasını veriyoruz. İşte suda indirim yapıyoruz. Buna benzer altyapı ile ilgili çok projelerimiz var. Turizmle ilgili bizim Antalya'da 235 bin çalışan kardeşimiz vardır. Bu sektör çok büyük bir sektör. Antalya turizmi önemli ama Belek'te bir arıtma yaptık, örnek veriyorum. Belek'teki arıtma bizim Antalya Büyükşehir Belediye'mizin su idaresinin 20 yıl atık su parasını alacak. Yani bize bakanlık bunu bağışlamıyor. Yani bir ticari anlaşma yapıyoruz. Yani oradan onlar karını yapıyor. Şimdi Kemer bölgesini yapıyoruz. Kemer bölgesiyle de ilgili 27 yıl atık su gelirimizi alacak. Çok güzel bir fuarımızda açılışı gerçekleştirdik. Turizm sektörümüzün tüm katılanlarına çok teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.